Okul sporlarında binicilik spor dalı 3. yılını tamamladı. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nca İstanbul At Spor Kulübü tarafından düzenlenen müsabakalar başarıyla tamamlandı. 2023'ten itibaren start verilen bu proje her sezon büyük bir ilgiyle takdir toplamaya devam ediyor. Bu sezon 80 binicimiz olmak üzere 3 senede 217 sporcumuz Türk biniciliğinde adını spor tarihine yazdırmak için kıyasıya mücadele etti. Türkiye Binicilik Federasyonu Başkanı Hasan Engin Tuncer konuyla alakalı olarak göreve gelmemizle beraber biniciliği okul sporlarına dahil etmek için çalışmalar yapmaya başladık. 2023 yılında binicilik branşı dahil edildi. Bu projenin başlarında öğrencilerin okullarıyla olan ilişkilerine çok daha rahat izin almaları ve bununla beraber bir takım nakliyelerin bizim tarafımızca karşılanması gibi kolaylıklar sağlandı. Çeşitli şehirlerde bu müsabakalar yapılmaya devam edecektir. Ailelerin de yoğun ilgi göstermesi bizleri çok memnun ediyor. Bütün binicilerimize başarılar diliyorum diyerek sözlerini noktaladı. Binicilik branşı adına federasyonu ben de çok tebrik ediyorum. Bu tarz gelişmeler adına sizlere Sporlights'tan aktarmaya devam edeceğim tabii ki. Takipte kalmanız dileğiyle sevgi ve saygılarımla Oğulcan Öner.